Başvuru nedeni bunlar oluyor. Duruş bozuklukları, boyun ağrıları, bel ağrıları.
Duruş bozukluğu. Duruş bozukluklarıyla e, alakalı bir e, görüntümüz var. Beraberce onu seyredelim hocam, üzerine konuşalım mı?
Tabii. Tabii.
Fiziksel görünüşümüzün yanı sıra gün içerisinde ihtiyaç duyduğumuz tüm enerjimizi kaslarımıza borçluyuz. Ancak otuzlu yaşlarla birlikte her kişi kas dokusunu kaybetmeye başlıyor. Kas dokusunu kaybetmenin vücutta oluşturduğu güçsüzlük ve problemlerden başka vücut daha az kalori yakmaya başlıyor ve bunun sonucunda vücutta biriken yağlar artıyor. Kişiye özel kas güçlendirme programı SuperSlow Zone'la birçok kas grubu tamamen çalıştırılarak vücudunuzu sağlamlaştırabiliyorsunuz. Bu egzersizlerle birlikte on yılda kaybedilen kas miktarını altı ayda geri kazanmak mümkün. Haftada bir iki gün yirmi dakika yapılan bu egzersizlerde sekiz farklı makinede bir lisanslı eğitmenle çalışılıyor.
Kişiye özel kas güçlendirme programı, kişinin kendi e, fonksiyonel limitleri dahilinde, sağlık durumu, yaşı dahilinde e, belli egzersizlerin e, kişiye uygun olarak dizayn edilip e, bir eğitmen eşliğinde e, birebir uygulanmasıdır. SuperSlow yönteminin ve cihazların, ekipmanların e, birleşimi ve ortamın dizaynı şekliyle diğer yöntemlerden çok ayrılıyor. İlk özelliği güvenli olması, yirmi dakika sürmesi ve bu yirmi dakikada en etkin ve güvenli şekilde çalıştırılıyor olması. E, mutlaka gördüğünüz gibi mutlaka her bir e, üyemizin yanında bir eğitmen e, var. E, hepsi lisanslı eğitmenler e, ve de e, dosyalarla birlikte kişinin gelişimini sürekli takip edildiği bir sistem.
Yoğun çalışma temposu masa başında fazla geçirilen vakitlerin duruş bozukluklarına neden olduğu da bir gerçek. Bu egzersizlerle duruş bozuklukları da ortadan kalkabiliyor. on dört ile doksan yaşına kadar herkesin yapabileceği SuperSlow Zone egzersizlerini yüksek kuvvet harcamadan günlük kıyafetlerle yapabiliyorsunuz. Bu egzersizlerin bir özelliği de terlemiyor olmanız.
Burada SuperSlow yöntemi e, yöntem olarak sekiz tane mekanik cihazdan oluşan bir yöntem. E, hepsini kullanıyoruz. E, buraya fitness amaçlı gelenler de var, dediğim gibi rehabilitasyon amaçlı gelenler de var. E, biz vücudu bir bütün olarak değerlendiriyoruz. E, kalça kaslarından başlıyoruz. E, boyun kaslarımıza kadar bütün kaslarımızı yaklaşık yirmi dakikada altı yüz altmış kası tetikleyecek şekilde çalıştırıyoruz. Bu çok önemli. Çünkü son zamanlarda e, özellikle bazı bölgelere, özellikle karın ya da özellikle erkekler chest press'te göğüs kaslarını ön plana çıkarmak için son derece dengesiz kas çalışmaları yapılıyor. Biz bunun tamamen önüne geçiyoruz, tamamen karşıyız. Vücudu bir bütün olarak değerlendiriyoruz ve tüm kasları çalış, dengeli bir şekilde çalıştırmayı hedefliyoruz.
Profesör